Neredeyim? Onların bana yanlarındayım, benim onlara, onlar da benim yanımda. Engin Komar kardeşim, saniye dört tane ismi saniye alalım. Haydi bakalım. Trabzon Biz Varız Derneği, Ayşe Durmuş ve Ahmet Üçüncü. El sanatları kazısıyla, sanatıyla, standıyla burada aramızdalar. Efendim, el sanatları standını ziyaret edelim. Haydi bakalım. Geldik mi? Dört kişi olmadık da. Muhtarım nerede? Muhtarım alanda çok hızlı gidiyor. Vallahi koşuşturmacada, çalışmada hızlı gidiyor. Ama sahneye yavaş yavaş geliyor. Hadi bakalım. Evet, değerli büyükler, hoş sefa geldiniz Sayın Muhtarım. Hoş geldin değerli dost, hoş geldin Ferhat Bey, hoş geldiniz Engin Bey. Şimdi kısa kısa konuşmalarınızı, duygu ve düşüncelerinizi almak üzere sizlere mikrofonu teslim ediyorum. Sizden sonra Kısmet Bey'e, ardından Ferhat Bey'e, daha sonra da Engin Bey'e. Haydi bakalım.
Evet Kenan Bey, çok teşekkür ediyorum. Sera Vadisi'nin çok değerli, çok kıymetli halkı, vatandaşımız. Aramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu şenliğimizi uzun bir zamandır planlıyoruz. Ancak bak böyle bir güzel havaya nasip oldu. Böyle kıymetli bir ortama nasip oldu. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz az oldu ama. <laughs> Uzun bir zamandır ekip arkadaşlarımız, değerlerimiz, vadimizin değerli muhtarları, şu an aramızda olan 3 tane isim var muhtar arkadaşlarımızdan. Onlarla beraber istişarelerde bulunduk. Beraber hareket ettik, beraber değerlendirdik. Ancak ev sahibi olarak tabii ki işin yükü burada görmüş olduğunuz arkadaşlarda ve sahnenin arkasındaki arkadaşlardadır. Hepsine buradan huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrardan bu şenlikleri nasip olursa hemen hemen her yıl geliştirerek daha güzel, daha kaliteli bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Bu vesileyle aramıza tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözü değerli Akçaköy Spor'un yeni başkanına da veriyorum. <laughs> Evet, Kısmet Bey buyurun.
Çok değerli misafirlerimiz, değerli hemşehrilerimiz, hepiniz Akçaköy Sera Vadisi, Akçaköy Harmancık Şenliği'ne hoş geldiniz.
Biz bu şenliği böyle bir akşam yemeğinde otururken işte ne yapalım ne yapalım derken işte kulüp yöneticisi arkadaşlarımız, o zaman başkanımız Ferhat Kurt'tu. Yeniden bu şenliği aktif hale getirelim dedik. Öyle bir karar aldık o akşam ve biz bunu yaparız, başarırız dedik. İşte görüyorsunuz zaten alanda herkes burada ve bunu da başardığımızı düşünüyoruz. Söyleyecek pek fazla bir şey yok. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
Değerli misafirlerimiz, sevgili de sanatçı arkadaşlarımız, kıymetli protokolümüz. Hepiniz hoş geldiniz. İnanın yıllardır gönüllü olarak bu işe koşturuyoruz. Evimizden, ailemizden bazen sitemler işiterek konuşturuyoruz. Sizlerden Allah razı olsun, bu alanı doldurdunuz. Cümleniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz tekrar. Hepinizden Allah razı olsun. Buraya katkı veren, gelen, gelemeyen herkesten Allah razı olsun. Bu arada bütün Akçaköy Spor Kulübü olarak, yönetici olarak hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Seneye yine inşallah bu tarihte burada olacağız. Şimdiden sözünü veriyoruz. Teşekkürler, hayırlı günler.
Değerli misafirler, bu oluşumda bize en büyük yardımı yapan öncelikle Kenan Taflan kardeşimize gönülden sizlerin adına teşekkür ediyorum. Ayrıca ekip arkadaşlarımızla beraber bu şenliği organize etmemizde bayağı bir sıkıntılı günler yaşadık ama yaptığımıza değdi, inanıyoruz öyle. Bundan sonra her yıl bunu devam ettireceğiz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarız.